Biraz daha kayağını açman lazım. Bak siz de kayağını sol ve sağ tarafta yapmaya çalışacaksınız. Bileklerinizi kullanmaya çalışacaksınız. Kapılara dikkat ediyoruz. Daha sonra piste dikkat ediyoruz. Evet. Gel. İsmail sen de. Sen nasıl yapıyordun? Gençler şimdi bizim bugünkü antrenmanımızda ilk önce bu hareketi çalışıyoruz. Ve kayaklarımızın iç kısmına dış kısmına basıyoruz. Kenarlarına basıyoruz. Geldim. Evet. Beni takip et. Beni takip et. Şimdi baton önde. Baton önde. Burada. Evet. İç tarafı, iç tarafı, iç tarafı. Heh, iç tarafı. Evet. Karşıya bakalım. Kaldırıyoruz. Kaldırıyoruz. Bak geri geri gidiyoruz. Geri geri. Evet. Evet, biraz daha büyük bas. Bak ne yapıyorsun biliyor musun? Ayakkabının önü şurası var ya, burada boşluk olmayacak, tamam mı? Buraya ayakkabını dayıyorsun bak şu şekilde. Burada kayak antrenörüyüm. altı yıldır burada eğitim veriyorum. Eğitim verdiğim yaş grubu da altı yaşından başlayıp on sekiz yaşına kadar devam ediyor. Ve diğer sporcularımıza da, kamp eğitim merkezine gelen sporcularımıza da eğitim veriyoruz. Küçük yaş grubu ve büyük yaş grubuna eğitim veriyoruz. Çocukları biz altı yaşından itibaren alıp on sekiz yaşına kadar büyükler grubunda kategorisinde e, yarıştırmaya çalışıyoruz. Hedefimiz bizim milli takıma yükselmeleri. E, daha sonra olimpiyatlara tabii ki. Kendini bana bırak, karşıya bak sadece. Bunu asla bırakma, tamam mı? Yazın da yine paten kursuyla devam ediyoruz. E, kuvvet antrenmanları yapıyoruz. Genel olarak e, ilk temel eğitimden başlayıp, şimdi bizim burada üç tane aktif olan pistimiz var. E, ve bu, bu pistlerde ilk altyapıyla başlayıp daha sonra üst seviyelere çıkartacak e, yarışçı seçiyoruz. Vatandaş aslında bizim burada e, temel amacımız sporcu olsa da vatandaşlara yönelik daha çok çalışmamız oluyor. Çünkü bilmeyen birçok kişi oluyor. Yani, yani karı da görmemiş insanlar oluyor. Onlara da yardımcı oluyoruz her konuda. Yani tek başına yapılacak bir iş değil bu iş. E, ekipçe çalışıyoruz. E, bütün gruplarımızı ayrı ayrı e, çalışma gruplarımız var. Bu gruplarla beraber hocalarımız eşliğinde güzel çalışmalarımız oluyor. Bak pıtı pıtı bu bizim merdiven çıkışımız. Sonra bunun bir de merdiven inişimiz var.
Kayak öğreniyoruz. Ee, daha güzel kaymayı hepimize öğretmenlerimiz gösterdi. Çok teşekkür ederiz öğretmenlerimize.
Üçüncü hareketimizde baton önde. Tamam mı? Tam tutuyoruz. Vücudumuz nerede?
Bütün kayak e, performanslarımızı orada sergiliyoruz. İleride büyük bir kayakçı olmak istiyorum.